Elazığ'da yaşayan 16 yaşındaki Zehra Karaman, 24 Ocak 2020 Elazığ ve 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremlerinin etkisini sanat yoluyla ifade etti. Karaman, deprem felaketinin simge karelerinden biri haline gelen baba Mesut Hançer ve kızı Irmak Leyla Hançer'in acısını karakalem tekniğiyle resmetti.
Zehracığım, şuralara da biraz girer misin?
Depremin acısını sanatla anlattı. Lise 3. sınıf öğrencisi olan Karaman, küçük yaşlardan itibaren resme ilgi duyduğunu belirtti. Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Gençlik Merkezi'nde eğitim alan genç sanatçı, öğretmeni Sıdıka Kopar'la birlikte yetenek sınavlarına hazırlanıyor. Depremlerin yarattığı yıkımı unutturmamak adına yaptığı çalışmanın büyük ilgi gördüğünü söyleyen Karaman, sanatın toplumsal olaylara dikkat çekmek için güçlü bir araç olduğunu vurguladı. Deprem felaketini görmüş biri olarak baba Mesut Hançer ve kızı Irmak Leyla Hançer'in acısını resmetmek istedim. Böyle bir acının bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Bu resmi çizerken derin bir üzüntü hissettim. Büyük kayıplar oldu ve bu felaket kimsenin hafızasından silinemez. Sanatımla bu trajediyi hatırlatmak ve farkındalık oluşturmak istedim. Karakalem, yağlı boya ve pastel gibi birçok teknikle çalışmalar yapan Karaman, en çok Vincent van Gogh'un eserlerinden ilham aldığını belirtti. Van Gogh'un hikayeleri ve kendine özgü tarzı beni etkiliyor. İleride kendi sanat tarzımı geliştirerek yoluma devam etmek istiyorum dedi. Gençlik Merkezi'nde 7 ile 29 yaş aralığındaki öğrencilere ücretsiz resim eğitimi verildiğini belirten öğretmeni Sıdıka Kopar, Zehra'nın yetenekli bir öğrenci olduğunu ve yaptığı çalışmanın sosyal medyada büyük yankı uyandırdığını ifade etti. Zehra, deprem konulu imgesel bir çalışma yaparken baba Mesut Hançer ve kızı Irmak Leyla Hançer'in fotoğrafını çizdi. Çalışması Gençlik Merkezi'nin sosyal medya hesaplarında paylaşıldı ve büyük beğeni topladı. Burada öğrencilerimizle sadece öğretmen-öğrenci ilişkisi içinde değil, adeta bir aile gibi çalışıyoruz. Resim sanatına ilgi duyan herkese ücretsiz eğitimler sunarak yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Zehra Karaman'ın bu anlamlı çalışması, sanatın toplumsal hafızayı canlı tutmadaki gücünü bir kez daha ortaya koydu.
16 yaşındayım, lise 3 öğrencisiyim.
Beş kardeşiz, evin en küçük çocuğuyum. Küçüklüğümden beri resme bir ilgim var. Sürekli resimler çiziyorum. Bu ailem veya çevrem tarafından keşfedildi. Ben de bunu da daha da çok ilerletmek istedim. Bu yüzden Gençlik Merkezi kursunda ücretsiz kurslarına gelmek istedim. Yaklaşık bir yıldır burada eğitmenim Sıdıka Kopar eşliğinde yetenek sınavına hazırlanmaktayım. Gelecekte iyi bir üniversite istediğimden dolayı sınava yönelik çalışmalar yapıyoruz genellikle imgesel gibi. Burada her tarzda karakalem, yağlı boya, pastel vesaire bir sürü çalışma yapmaktayız. Tek bir şeye bağlı kalmıyoruz. Bana en çok dikkat çeken Van Gogh. Onun çünkü hikayesi olsun ve kendine has bir tarzı olması benim çok dikkatimi çekiyor. İleride kendi tarzımı bulup onu devam ettirmek istiyorum ben de. 24 Ocak Elazığ depremini görmüş biri olarak ve 6 Şubat Maraş depremini görmüş biri olarak etkilenip baba Mesut Hançer ile kızı Irmak Leyla Hançer'in acılı fotoğrafını resmetmek istedim. Böyle bir acının bir daha yaşanmamasını umuyoruz. Genellikle acı ve üzüntü hissettim tabii ki de. Büyük kayıplar oldu, büyük şeyler oldu hani. Kimsenin aklından silinemez tabii ki de. Bu yüzden bu resimle de onları daha çok ön plana çıkarmak istedim ve böyle daha da çok hikaye var. Daha resmedilmemiş ya da görünmemiş bir sürü hikaye, bir sürü kayıp var.
Yaş aralığımız 7-29 yaş. Buradaki kurslarımız ücretsiz bir şekilde verilmektedir. Burada öğrencilerimiz hobi amaçlı da gelmek isteyen oluyor. Daha çok sınav odaklı da gelmek isteyen oluyor. Burada artık bir öğretmen-öğrenci ilişkisinden çok bir aile gibi olduk kendileriyle. Sürekli beraberiz, işte çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan biri de Zehra, 16 yaşında lise 3 öğrencisi. Ders sırasında imgesel çalışması yaparken deprem konulu bir imgesel çalışması yapalım dedik. Bu çalışmayı yaptık. İl müdürümüz sayesinde sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Çok beğenildi. Çalışmalarımız devam ediyor. Burada yağlı boya, akrilik, her tarzda çalışmalar yapmaktayız.
Resim yapmayı çok seviyoruz.